So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die.
Selamun aleyküm.
Selamlar kardeşlerim, hoş geldiniz. Bugün Paris Barça maçı. Tabii ki de bunu herkes merak ediyordu. Yani Messi buraya geliyor dedim. Son kez bir Messi'ye karşı bir maç yapalım Barcelona'dayken diye düşünüyorum. Bir de burada çirkin sevinmeyen bir ördek yavrusu var, Angel Di Maria. Üzmüşler lan onu. Kim üzer lan Di Maria'yı derken sinirlendim biraz. Baktım Di Maria böyle çirkin mirkin yazmışlar. Çok sinirlendim. Ve Camp Nou'dayız.
So wherever you are on this uh, most pleasant evening, there has been a clamour to get inside the ground tonight for a much-anticipated game.
Nou Camp. Thank you. Onların duygularını incitecek miyiz beyler? Bu niye yine ofansif bekler falan yaptı derken Pablo Sarabia. Skills var mı?
The uh, roads outside of the stadium have been bumper to bumper
Yap bir skills yok. Tamam, sende skills yok kardeşim.
Tövbe estağfirullah.
with traffic. The car parks are full.
Hemen Griezmann'dan topu almanla Pedri yeter, yetmiş maça çıktın ölmedin hala.
There is a torrent of humankind making its way to the nearby station, and we expect every seat to be filled.
Derken Marquinhos çok sinirlendi. Hemen Julian Draxler verdi. Oo, Neymar, Neymar.
Atmosphere
How I walk. Gosha garments and a white tee on my body. I'm an icon.
Pardon, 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 gaza geldim.
of uh, great expectation and excitement.
Bu ay spiker konuşunca ben deliriyorum. Bak yine lafımın üstüne laf koyuyor.
The world famous Camp Nou in Barcelona, a stadium fit for the grandest of occasions.
Susmuyor. Thank you. Çok bastım orada, benim hatam.
This is the perfect game for all parties, not least the neutrals who've just come to enjoy it.
Devam abi, devam. Ver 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 ver. Juan Bernat.
Well, under normal circumstances, this is a massive matchup, and I'm not totally in agreement with the view that friendlies tend to take the edge away.
Barcelona'yı hafife alamayız. Neymar Junior verdi pasını. Julian Alman Draxler. Draxler verdi pasını Julian Bernat.
In my experience, if the opposition go at it full tilt, then you have to reciprocate.
Tehlikeli bir ortamı, hayır. Nerede o günler? Nerede o günler? Anasına yumruğu geleceğim böyle alttan kafayı bir koyacağım, bayıltacağım bunu var ya.
We like to see excitement and be entertained.
Hop ay, çok yanlış yaptım.
But Christian, that's a foul.
Verme kırmızı. Yanlışlıkla bastım.
Not taking him long, and that's going to be a booking.
Oh. Tamam tamam, bir daha basmam, tamam. Thank you. Ortalık karıştı bir anda. Mbappe dedi lan, küçük kadar boyun var öyle hızımızı koşusun dedi. Albay derken o yumruğu patlattı. İkili ayırdık zar zor. dört kişi öldü, on sekiz kişi yaralı ama olsun, sıkıntı yok. Devam. Kylian Mbappe.
Brings it forward.
At o pası, atamazsın tabi.
Battles to win it back.
Amına koyayım.
Çok yavaş kalıyor ya sanki derken Neymar araya giremedi.
Piqué. There's a lot of movement going on. There's no shortage of options.
Barcelona top yapıyor bu dakikalarda ama nereye kadar?
So I guess they're looking to play around their opponents as opposed to through them.
Nereye kadar? Çirkinin farkına değiller de niye daha Di Maria top gelmedi.
Yeah, the style is designed to dominate the... That's surely a foul.
Ya hocam.
Free kick.
Ya şu var ya, şu foller hep bende oluyor zaten. Ben sinir olmaya başladım bu olaya yani, haberiniz olsun. Thank you. Haberiniz olsun yani, ben söyleyeyim. Messi yapma oğlum. Ya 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 hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz. Neymar aldı ama Sarabi, aa ya ne yapar?
Neymar. Not played the ball, that's a foul.
Anasını. Ya yeter lan. Aha. Aha. Sana çirkin mi dediler lan? Ha? Bak sana çirkin demişler, yap hareketini.
How I walk. Gosha garments and White three on my body, I'm an icon.
Ananı avradını.
Great strength, too strong for his opponent.
Senin yapacağın hareket. Oy!
Messi has got himself a free kick.
Messi'yi kırdık biraz. Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
And he has shown him a yellow card.
Alır öyle alır. Arada denk geliyor. Oradan kaldıracakken bir anda Messi'yi kırdık. Yapacak bir şey yok. Yapamadım hareketi ya. Messi yapma. Ne orta açmayı tercih etti. O da geri döndü. Oradan bir orta ama kalede Keylor Navas, eski Barcelona mı?
Pumps it in gently. Little accusatory stare there tells the whole story.
Real Madrid lan bu. Real Madrid dedi.
Uh, that was just poor decision-making and a weak execution.
Yanlışlıkla bastım, affedin. Kusuruma bakmayın derken şimdi orta sahayı çok hızlı bir şekilde geçiyoruz. Neymar Junior verdi pasını çirkin Aleman.
Di Maria.
Sana çirkin dediler lan. Sana çirkin dediler ha.
Pablo Sarabia.
Dön bir daha Di Maria.
And here's Florenzi. And it's Pablo Sarabia.
Derken Pablo Sarabia verdi. Neymar! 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 Neymar!
Saint-Germain!
Neymar! Bayılıyorum lan bu adama. Çıkar lan, göster.
Saint-Germain take the lead.
Sinan Engin kaldırıp gösterecek şimdi.
Çıkar. Gölgesinde serinleyelim, çıkar. Messi de geliyor yanına bak bu sene bak.
Truly wonderful strike, decorated with dip and curl.
Ay izin bak ha. Seninki yavşak. Neyse.
You know what was
Küfretme işte zındır.
<clears throat>
notable in that, Peter, was the fact that he didn't try to blast
Ne bekliyorsunuz kardeşe?
Ne bekliyorsunuz kardeş?
it. He chose placement instead and delivered a peach.
Verratti hop alamadı bir anda. Lan bak o o o derken bir anda çıkartılan top Pablo Sarabia verdi pasını çirkin ördek yavrusuna.
Paris Saint-Germain themselves into the lead. Yeah, and they know there's plenty of work left in this one, Peter, before they can actually say that the job is over.
Çirkin ördek bilek hareketi yapamıyor.
Thank you.
Ama vermem diyor topu. Çirkin olabilirim diyor ama gururum var diyor.
Florenzi
Şuradan dönem. Oğlum bunlar ne sert oynuyor böyle, Barcelona'ya bak sen, bizi öldürmeye gelmiş ya.
gets it back. Yeah, he's fouled him there. Well, the referee has made it pretty clear now that this is his last chance.
Neymar'ın buradan çok tehlikeli ortaları var. Kafayla içeriye bir anda Mbappe vur derken kaldı.
Yeah, he hasn't changed his ways or this. Mbappe has a shot!
Vur karambol. Yok.
Ne bekliyorsunuz kardeş?
Olmuyor. Ama çıktı, tamam, güzel güzel güzel.
Yep, it's a corner.
Yani. Selam. Zaten o finalde penaltıyı kaçırdın. Yazıklar olsun, yazıklar. Bak ben de olsa kafasını patlatırdım. Kafa gelmez. Kim o? Marquinhos vermez. Abi Messi'den topu alın ama ya.
Messi takes control of it and he's on the move.
Ya bir şey yapamaz, bir şey yapamaz. Aa içeride ma, içeride ma. Seneye bizde. Seneye bize, rahat olun. Neymar dos Santos Junior. Neymar dos Santos.
Curry, how I ball. Gosha garments and a white three on my body. I'm an icon.
Ananı
Oh,
Küfretme işte zındır.
he can win style.
olmayacak sandım.
All too easy. They are in danger of disappearing out of sight.
Oğlum Neymar'ın her vurduğu giriyor lan.
Even some of the opposing fans are clapping that.
Vallahi yine olmayacak sandım, yine oldu.
You just have to appreciate it.
Arada böyle denk geliyor, yapacak bir şey yok.
Well, the ball flight may be unpredictable, but the predictable part was the technique.
Yani şaşırtıcı. Bak Fener'i almadım ya. O yüzden bir rahatlama geldi.
It screamed goal all the way.
Sen bana çirkin dedin ha Griezmann. Sen bana çirkin mi dedin ha?
So that's two now without reply.
Siz bana çirkin dediniz lan ha?
No doubt as to who has the momentum
Amına koyayım.
Sizi böyle mal ederim, mal mal.
here now. The only doubt is how many is coming.
Bak bir daha çekersem. Heh, yine aldım.
Good challenge. He just stood firm. That's clear cut.
Ay, faul hocam.
It's uh, free.
Kodumun çocuğu look.
Hareketi yapacağım, hemen faul yapıyor yapacak. Verdi pasını Julian Bernat.
And it's Bernat.
Ona değil. Siz bana çirkin mi dediniz diyor.
Di Maria.
Ayağının dışıyla ama. Seni kim lan Maria?
That has certainly tested the keeper.
Kim sana çirkin dedi? Göster lan bana.
Well, you
Amına korum.
Kim o?
can't ask for much more than that.
Messi mi?
A difficult moment.
Simply had to deal with.
Di Maria arkadaşlar çirkinlikle ön plana çıktığı için umarım en kısa sürede Müslümanlıkla penaltı yok mu şimdi?
Draxler. Good ball. Oh, he's been flattened there.
Topu saklıyor. En kısa sürede Müslümanlıkla şereflendirilecekmiş arkadaşlar.
Brushed off the ball there.
Öyle duydum ama bilmiyorum ne kadar doğru. Derken Pablo Sarabia ananı avradını. Bir gol
Thank you.
Oh, and they really should have been made to pay.
söyle var ya, vallahi yıkacağım ortalığı da.
You lucky boy.
Olmuyor yani, yapacak bir şey yok.
You lucky, lucky boy. Giving the ball away like that is usually punished.
Lucky Boy mu? Boy mu? Hop! Ay ay hocam bak.
There.
Ben ayağım takıldı düştüm. Ama bu eleman üstüme düştü. Üstüne derken yumruğu bir patla. Pedri miydi o?
Amına koyayım.
Ansu Fati miydi? Kimdi o? Kart dememişiz bari, iyi iyi. Marco Verratti Junior Dos Santos, Julian Draxler.
And it's Messi.
Aa, kapatmamız lazım. Messi kapatmamız lazım. Tamam, kötü pas, kötü pas, kötü pas.
Timely intervention.
Angel Di Maria. Sana kim çirkin dedi lan?
Amına koyayım.
Sana kim çirkin dedi? Attım bunu Mbappe.
Di Maria plays it forward.
Bak bak bak. Tekti yukarıya. Zık. Ya nasıl ya?
Amına koyayım.
That comes as a mighty relief.
Ya bunu bombalayacaksın, direkt sokacaksın kaleciyle beraber içeri ya. Di Maria reis. Di Maria bir daha bundan sonra kimse çirkin diyemez kardeşim. Çirkin de oyunu almıyorsunuz ha.
Great strength, too strong for his opponent.
Ayıp değil mi lan ha? Mahallede çocuklar bunda top oynamıyor mu çirkinken?
Needed a better pass there.
O kadar ağlıyormuş ki küçükken.
Now it's Neymar.
Gözyaşlarından Neymar yok.
Goes high!
Gözyaşları o kadar çok birikiyormuş ki insanlar hani eve sel bastı falan diyormuş.
Great save, real class. Neymar.
Nasıl bir boş yaptım emin olun ben de bilmiyorum.
First
Ne bekliyorsunuz kardeş?
Arada böyle denk geliyor geliyor, yapacak bir şey yok.
forty-five minutes are Views on the first half.
Neyse Barça'nın daha şutu yok ama
Paris Saint-Germain are two up and everything is shaping nicely.
yapacak da bir şey yok yani.
The only criticism, it could have been three.
Barcelona ezik, bir tık bir tık ezik geldi bize.
Paris Saint-Germain ahead two nil, and they are looking good.
Güzel bas oğlum Mbappe. Kara olan seni. Vay vay deli fişek he.
So we're already into the second period.
Marco Verratti Junior Dos Santos. Alex de Souza tarzı.
Mbappe.
Mbappe yok. Aha. Mbappe. Nerede ya o günler? Ah nerede o günler, gelmedi ki.
Oh, denied brilliantly! Mbappe is very sporting here to acknowledge the quality of the save.
Güzel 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 güzel. Kim o? Neymar Dos Santos Junior, Julian Draxler Dos Santos.
A lovely little footballing moment.
Verdim pasını. Takside X var diyorlar.
Ne bekliyorsunuz kardeş?
Verratti.
Bak en yukarıya Verratti bak. En ama kademeye giriyor tabi.
No messing about, just bludgeoned away.
Ben topu vermem kolay kolay. Benim paslarda hata olmaz kolay kolay.
Florenzi.
Haberiniz olsun yani.
Di Maria.
Bunu da belirteyim.
And it's played forward.
Yani o pası atarsan offside'ı düşer ama Di Maria.
Mbappe.
Amına korum.
He's flagged offside.
Çirkin.
Thank you.
Attığı pasa bak ya. Çirkin diye beni oyuna almazlar kardeşim. Mahallede eskiden arkadaşlar Di Maria'nın mahallesinde çirkin diye kaleye alıyorlarmış.
Keeper sends it forward. And here's Griezmann.
Sonra Di Maria geceleri hep ağlıyormuş.
Messi goes for goal!
Hayır. Aman gol yiyorduk. Di Maria geceleri hep ağlıyor.
Oh, fine stop from the keeper.
Lan hareket yapma. bir kırk boyum var.
Messi sparked a
Amına koyayım.
Geceleri hep ağlıyormuş Di Maria.
tremendous stop there, and I think it's fair to add, he just wasn't expecting it.
Bunu gören Agüero yolda demiş ki Di Maria ağlama güzel kardeşim. Gel seninle futbolcu yapalım.
O demiş benim dalga geçme çirkinsin diye falan. Ondan sonra oradan Real'e gitmiş. Ne alaka ben de bilmiyorum. Ama işte Agüero'nun düldüllere kurban.
Amına korum.
Derken Kylian Mbappe çok sevdiği toplar.
Forward tracking back like that, always appreciated by the crowd.
Aşağıdan yardır git.
I think it's great to see that kind of application and desire from a forward who wants to help out.
Aşağıdan yardır git. Bunun kadar hızlı bir oyuncu yok bu oyunda. Bunun kadar hızlı bir oyuncu yok. Tek başına gitti. Anana bunu nasıl atamadın lan?
Küfretme işte.
Bir an tabii bir sessizlik geldi değil mi arkadaşlar? O bana da geldi, yalan yok. Ama bunlar böyle pas yapacaksa hemen bizim topu almamız lazım. Julian dos Santos Junior.
Almost an hour gone.
Ronaldo musun sen be? He? Verdi şimdi pasını Pablo Sarabia tek de bıraksa zaten Paris'te oynamaz diyeceğim de Paris diye kulüp lan, ne alaka?
And it's Pablo Sarabia. Piqué.
Boşa bak.
Amına koyayım.
Taksi X var mı peki beyler? Bunu da bir öğrenin. Bakın en sevdiğiniz sayıyı da yorumlara yazın. Ben kendiminkini burada tam burada söyleyeceğim size.
Forward it goes.
Ay sen ana yakışıklı kardeşim.
Promising move that. Good inroads into enemy territory, but no joy.
Nerede lan bu Verratti? Hop bir anda burada, hop bir anda orada. Aa derken aa.
Pjanic.
Hop. Ya kalk, kalk ayağa kalk.
It's a foul. Simple decision for the referee.
Ne bekliyorsunuz kardeş?
Ne bekliyorsunuz kardeş?
Ha ne bekliyorsunuz? Kalk hadi kalk.
Well, sometimes a loose foul can trigger a completely different spell of play, and uh, it makes even less sense.
Bu ne sıcak be kardeşim be. Aa yandım lan. Ver pasını burada Antoine Griezmann'a doğru ama araya girecek mi?
Now it's Griezmann.
Verratti hareket yapamadı. Griezmann mal oğlu mal diyoruz.
Griezmann really got caught in a trap
Thank you.
Verdi pasını.
there, and he just couldn't get out.
Mbappe en yukarı. O da verdi. Andro Florenzi, Dos Santos, Ronaldo.
Plays it out to the flank. Llorente.
Senin an...
Kodumun çocuğu look.
Neyse bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum. Bize yakışmaz. Bize yakışmaz arkadaşlar. Bize yakışmaz.
He's left his man.
Derken o pası atar.
Wants to cross here.
Seyretme dana.
Bak iki kere tamam mı ortaya bastım. Yerden atması lazım o topu ama atmaz. Atmaz da atarsa yalnız Verratti önündeki adama da kafa vuramıyorsun ya cidden.
No, no way through there. Pjanic.
Di Maria çok sinirlendi. Di Maria o topu alacağım diyor ama alamıyor.
Lenglet.
Amına koyayım.
Jordi Alba.
Jordi Alba oradan araya giremedik yine.
And here's Griezmann.
Griezmann çaldık topu.
The ball's come loose and the chase is on.
Allah'ım ya Rabbim. Yani gücü yükseltince de bunlardan top alınmıyor.
And it's Messi.
Bak avantajda.
He's been bundled over. That is a foul. And he is going into that little black book.
Ha bir de sarı kart hoca.
Thank you.
Sarı kart ha? Aa, atma Messi. Ankara Messi geliyor. Ankara Messi. Ankara Keçiören.
İçimde sen varsın. Ben yokum ya şimdi, o gözler ağlasın.
Ananı.
Oh, that's fabulous!
Bak şey çıktı, kol çıktı.
Oh, it really is a finish of the highest order.
Oğlum adam yine yapıştırıyor ya.
Just one goal in it now.
Adam yine boş geçmiyor bize. Yine hesapladı ya.
Game on!
Lan spiker bağırma.
And he's
Kafanı
Amına korum.
produced a beauty.
kopartırım şimdi senin. Şimdi benim dikkatim dağıldı. Moralim bozuldu ben o gol yedikten sonra.
Barcelona get themselves back into contention.
Well, they've given themselves a chance here, but now it's a case of getting the balance right between attack and defence, and that's not easy.
Ne güzel gol. Bak gol yedim de çok güzel goller yiyorum ha. Çık oğlum, aldın onu. Navas kendine gel yani. Neymar nerede ya? Neymar nerede o?
Barcelona are
Sinan Engin kaldırıp gösterecek şimdi.
actually displaying tremendous fighting spirit.
Nerede o?
There's a real belief that they can still have a say.
Anca Twitch'te yayın açsın anca. Al bunu. Al işte.
Neymar.
Sen git Twitch'te yayın aç Neymar.
This is good ball retention.
Thank you.
Oh, he's going to be pulled back for that one.
Ya bunlar da tamam mı? Her şeye foul çalıyor kardeşim, yeter. Dakika seksen zaten maç bitecek.
Di Maria battles to win it back.
Oğlum biz niye top alamıyoruz? Çünkü oyuncu değiştirmedim değil mi?
Thank you.
Çünkü oyuncu değiştirmeyi unuttum. Arada böyle denk geliyor, yapacak bir şey yok.
Piqué tries to get it forward quickly.
Ya Messi'yi tutun artık.
Dashing forward at pace.
Tutun şu adamı ya. Hile midir nedir abi, adam tutunmuyor.
Barcelona are definitely not going down without a scrap.
Ver Neymar'a. Ver Neymar'a.
Their attitude just can't be faulted.
Yine ne oldu? Ya offside zaten Mbappe bir halta yarasan hep offside'lasın, hep offside'da.
Ne bekliyorsunuz kardeş?
Baba şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Draxler sen çıkıyorsun kardeşim.
Amına koyayım.
Senin yerine Rafinha giriyor. Sen de sen yer değiştirsen daha iyi olur gibi bizim için. <coughs> G'yi alalım. G iyidir.
Amına korum.
Başka da birine ihtiyacımız yok gibi. Böyle iyi. G'yi alalım, G'yi ya. G.
Ah, now some movement on the bench. We are going to see a change.
Yani çok da gerekli değil ama olsun yani.
Well, he's worked so hard for his side, as you would expect, but you couldn't help notice that he was starting to, to labour a bit, so it's no surprise.
Neyse artık baskıyı fullledim. Önde basıp topu almayı düşünüyorum yani şu an. Rafinha G aldı topu. G verdi pasını.
Thank you.
Neymar dost.
The called here to be credit there, that's a wasted chance.
Oğlum niye adam atamıyorsunuz şu toplara? Aa, terbiyesiz herifler.
Roberto takes the long option.
Oo, ölmüş. Nasıl? Öyle bir şey olabiliyor mu bu oyunda?
Thank you.
Barcelona need to give it everything they have, kitchen sink included.
Tamam, Florenzi yürü. Florenzi yürü. Florenzi yürü. O senden hızlı değil. Artık kaçın anasına.
That's a foul. Free kick's been given.
Ben mi foul yaptım? Ben mi foul yaptım? He.
Kodumun çocuğu. Look.
Neyse pas atalım ya, buradan gol olmaz.
Paris Saint-Germain just have to run down the clock.
Verdik pası şimdi. Döndü yukarıya, verdi pasını Neymar dos Santos Junior. Neymar, Neymar aldı topu şimdi. Dikin oynamayı seven bir oyuncu ama Marco Verratti fişi çekiyor oraya
Verratti
Amına koyayım.
ama ayağı koptu ama hakem yine bir şey demiyor.
could move up a gear here. This suits it in a good position.
Hakem ananı avradını diyor taraftarlar. Son atak. Ay yanlışlıkla.
Decent looking ball. It's Griezmann!
Hayır. Hayır.
Good stop.
Ödüm patladı.
That wasn't easy. Oh, that's
Ne bekliyorsunuz kardeş?
a sparkling save.
Ödüm patladı lan.
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
Arada böyle denk geliyor arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Ne? Çık oğlum Navas. Çık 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 çık.
Not quite sure who got the final touch, but it will be another corner.
Bak doksan dört oldu. Atana kadar bitirmiyorum. Peki tamam.
Thank you.
Atana kadar bitirme. Atana kadar bitirme. Ne bekliyorsunuz kardeş?
Ne bekliyorsunuz kardeş?
Oh, smart save.
<coughs> Hop. Hayır.
Foul and a free kick in a very dangerous area.
Hayır lütfen.
Money is money lan!
Allah'ım lütfen. Allah'ım lütfen Messi yapma.
Referee has gone straight to his pocket.
Bunun sarısı var mıydı?
Yes, a second yellow, and
Hayır.
Amına koyayım.
he's off.
Well, some of the players here are letting their emotions get the better of them.
Allah'ım. Messi'nin başında.
They do have to be careful.
Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. Lütfen gol olmasın.
This must not be inflamed any further.
Amin. Lütfen. Lütfen. Lütfen.
Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu pakette.
Oy! Kaçırdı.
And that is it. The equaliser just wouldn't come.
Oh. Beyler vallahi içime rahatlama geldi, yalan yok.
It is over.
Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Paris Saint-Germain come out on top.
Abone olmayan tabii ki de Samatta'nınkini yiyor bir yanda, unutmayın onu, tamam mı?
Hard fought, impossible to predict.
Hadi size biliyorsunuz.
Though only the result mattered.
Vallahi doksana takacak sandım.
Can you sum up what we've witnessed, Jim?
Hadi Allah'a emanetsiniz, görüşürüz kardeşlerim.
Paris Saint-Germain really